Üçgenin üç kenarı da aynı. O halde kenar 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 kuramına göre bu iki üçgen eşittir diyebiliriz. O halde A ve B kenarları arasındaki açı x iken A ve B kenarları arasındaki açı aynı olmalıdır. Dolayısıyla otuz derecedir diyebiliriz. A B C ve B D E üçgenleri üç kenarı da aynı. O halde kenar kenar kuramına göre bu iki üçgen eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla E D uzunluğunun ve B C uzunluğunun aynı olmasından dolayı gördükleri açılar da aynı olmak zorundadır. Dolayısıyla x eşittir kırk. dört, altı, dokuz uzunluğuna baktığımızda D, A, E üçgeni ile C, E, F üçgeninin kenar kenar kuramına göre eş olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü üç kenarında uzunluğu aynıdır. O halde B açısının gördüğü dokuz birim yine B açısıyla sağlanmalıdır. C açısının gördüğü altı birim yine C açısıyla sağlanmalıdır. O halde A açısı F'ye taşınacağı için eşittir. Bu nedenle A B C üçgeni, düzeltiyorum, E F C üçgeninde açılar toplamı A artı B artı C yüz seksen olduğunu söyleyebiliriz üçgenin iç açılar toplamında. Uzunluklarına A B C diyecek olursak A, B, C. Dikkat edersek kenar, kenar, kenar eşliği söz konusudur. Çünkü üç kenarda birbirine eşittir. O halde B ile C arasındaki açı elli ise B ile C arasındaki açı da elli olmalıdır. Böylece x artı elli artı yetmişin yüz seksene eşitliğini yazacak olursak x artı yüz yirmi yüz seksen eşitliğinden x değeri altmış derece olarak elde edilebilir.